Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Ben K B M F'den randevu aldım ama herhangi bir yerde randevum da gözükmüyor ama bir kontrol etmemiz açısından buraya geldim.
Siz hangi sistem üzerinden aldınız randevunuzu?
M H R S'den almıştım.
dört altmış altı yirmi altı numaralı telefonu arayacaksınız ya da web sayfamızda hasta portalı var. Oradan faydalanabilirsiniz.
Çok geçmiş olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun, kolay gelsin.
Yardımcı olabilir misiniz? Danışmadan buraya yönlendirdiler.
Geçen ay gelemediniz.
Geçen ay evet gelemedi.
Bilgi verdiniz mi polikliniğe?
Ee, bilgi veremedim maalesef. O yüzden.
Anladım. İsminiz nedir? Bir bölümümüz aradan hasta kabul etmemekte.
Hı hı.
Dolayısıyla yine de ben bölüme danışacağım.
Tamam.
Sonrasında sizi bilgilendireceğim.
Tamam.
Bildiğiniz gibi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Hastanesi hem bölge hastanesi hem de çok tercih edilen bir hastane olduğu için hasta yoğunluğumuz kaçınılmaz. Bu anlamda hastalarımız bize e, yoğunlukla iletişim eksikliğinden kaynaklanan sorunlarla gelmektedir. Geldiklerinde aslında biz kendilerine önce e, kendi haklarından e, ve sorumluluklarından bahsediyoruz. E, çoğu hastamız e, bilinçli olarak birimimize başvurmakta. E, ilgili birimlerden destek isteyerek sorunları daha çok yerinde çözmeye özen gösteriyoruz. Bu anlamda e, çoğu hastamız birimizden memnun bir şekilde ayrılması bizi de e, çok mutlu ediyor. Bir nevi biz e, hasta ve e, personel arasındaki dengeyi e, kurmaya çalışıyoruz. Karşılıklı iyi niyet, empati ve e, saygıyla bu işi çözmeye çalışıyoruz. Bir hastamız bizim birimize başvurup da ben doktoruma bugün ulaşamayacağım, işim çok acele, sonuçlarımı <laughs> değerlendirmişsiniz şeklinde gelen bir hastamız da oldu. Gülümseyerek ilgili bilime, birime gönderdik. Aslında hastalarımız o kadar bilinçli ki sadece buraya kendi haklarının savunucusu olarak bizi gördüklerini düşünüyorlar. Biz buraya geldiklerinde kendilerine aslında sadece hakları değil sorumluluklarının da olduğunu hatırlatıyoruz. Bu bilinçle geldiklerinde de bizim birimden böyle daha güler yüzlü, memnuniyeti yüksek hasta profili ayrıldığında biz de mutlu çalışmaya devam ediyoruz. Aslında bizim sakinliğimizden de çok etkileniyorlar. Biz sakinle, saygıyla, nezaketle ve empati kurarak kendilerini dinlediğimiz için onlar da aynı şekilde o saygıyı göstermeye başlıyorlar. Dolayısıyla karşılıklı bir dertleşme gerçekleşiyor aramızda ve çoğu zaman bize teşekkür edip dilekçe yazmadan bile ayrıldıklarını görebiliyoruz.
T C'nizi alabilir miyim? Evet. M R mıydı, tomografi miydi? Ben sizin bilgilerinizi